Metakognisyon dediğimiz bir kavram var bizim. Metakognisyon ne demek? Kişinin düşünceleri hakkındaki düşüncesi.
Evet. Genellikle olumsuz.
Evet.
Galiba.
Şimdi endişeli kişileri, stresli kişilerde stresi bir kısır döngü haline getiren şey nedir? Bazı insanlar endişenin faydalı olduğuna inanırlar. Neden? Çünkü ben endişe etmezsem hayatım kötüye gider. Mesela çocuklarım hakkında endişe etmezsem çocuklarımın başına felaket gelir. Geliyor da nitekim derler. Halbuki burada kısır döngü şudur. Endişe ederek çocuklarını koruduğunu zanneder. Ama çocukların başına zaten zaman zaman kötü şeyler gelecektir. Endişe etsek de etmesek de. Şimdi gamsız anne babaların çocuklarının başına daha fazla bela gelmez. Hatta bir de sakınan göze çok batar lafı vardır. Yani bu da doğru değil belki. Yani her atasözü doğru olacak diye bir şey yok ama en azından bir aşırılığı burada dile getiriyor olabilir. Başka bir kısır döngü de şudur yani bu durumda. Sürekli kişi endişeli hale gelince ortada endişe edecek bir şey olmasa bile endişe hakkında endişe başlar. Çünkü kişi sürekli endişeli, yine endişeleneceğim. Sabah kalkınca bile kaygılı kalkacağım. Korkacağım. Bu defa her şey kötüye gidecek. Efendim hayatta yüzüm gülmeyecek. Yani sürekli gerginim. Zaten hiçbir şey iyi gitmeyecek gibi durumlar olabilir. Mesela bakın bir olumsuz düşüncesi endişeli ve stresli kişilerin efendim korktuğum her şey başıma geliyor. Bütün tahminlerim çıkıyor. Arkadaşlarım bana şom ağızlı diyorlar derler. Halbuki burada hayatın gerçeği şu. Şimdi kötü şeyler elbette başımıza gelecek. Elbette başımıza gelecek kötü şeyler. Ama kişi sürekli başına gelebilecek kötü şeyleri düşündüğü zaman bunları düşündüğü için başına gelmeyecek olumsuz şeyler. Zaten başına gelecek. Ama sürekli olumsuz düşünürsek olumsuz düşündüğümüzde hani korkunun ecele faydası olmaz derler ya.
Evet.